Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Eda ve Serkan ilişkilerinde ne karar alacak? Çiftimiz evliliği mi yoksa ayrılığı mı seçecek? Eda Serkan'ı Semiha'dan nasıl koruyacak? Merak ettiğiniz her şey videomuzda. Dizimizin uzun soluklu olması için beğeni ve yorumlarınıza destek vermeyi unutmayın. Biliyorsunuz gelen gizli ortağın Eda'nın babaannesi Semiha Hanım çıkması Serkan'ın güvenini sarsmıştı. Fakat Eda inat etti ve kendini dinlemek istemeyen Serkan'a her şeyi, yani o ana kadar gizli ortağın babaannesi olduğunu bilmediğini anlatmayı başardı. Neyse ki gerilen ilişki aşkla dolu dizgin yürümeye devam ediyor. Eda Serkan'a o kadar aşık ki bu aşkı hiçbir şekilde kaybetmek istemiyor fakat Serkan'ı da Semiha'dan korumak istiyor. Semiha aradığı yakınlığı Eda'da da kızı Ayfer'de de bulamayınca tehditlerine devam edecek. Ayfer ve Eda birlik olup iyi bir planla Serkan'ı da Aydan Hanım'ı da koruma altına almaya çalışacaklar. Yeni yıl partisinde her şeye yeni bir başlangıç yapmak isteyen Serkan aynı heyecanı Eda'da göremeyince hayal kırıklığı yaşayacak. Serkan'a zarar gelmemesi için kararlarına çok dikkat etmek zorunda olan Eda büyük bir üzüntü yaşayacak. Her şeye rağmen Semiha ve Balca'nın oyunlarına düşmeyen Eda ve Serkan aşklarının büyüklüğünü herkese göstermeyi başaracak ve bu büyük aşk karşısında Semiha da Balca da pes etmek zorunda kalacaklar. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.